Su, toprak, ateş, hava. Geçmişte dört ulus barış ve uyum içinde yaşıyordu. Sonra ateş ulusunun saldırmasıyla her şey değişti. Yalnızca dört elementin ustası olan Avatar onları durdurabilirdi. Ama dünyanın ona en çok ihtiyaç duyduğu anda ortadan kayboldu. Aradan yüz yıl geçti. Ben yeni Avatar'ın adlı bir hava bükücü olduğunu öğrendim. Ancak hava bükmekteki yetenekleri olağanüstü olmasına rağmen birilerini kurtarmadan önce öğrenmesi gereken çok şey var. Yine de ben Serdar'ın dünyayı kurtaracağına inanıyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Ekoson'dan Serdar. Bugün sizinle yepyeni bir seriye başlıyoruz. Ee, The Last Blockbender Avatar, Avatar serisine başlıyoruz ama evet, hani Minecraft'ta Avatar yine modlu bir seri olacak. Modlara kafayı bozmuş durumdayım. Ama bu gerçekten çok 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 güzel bir mod. Çünkü modlarda hani e, tek birkaç tane şey yaparlar ama mod da bütün dünyayı değiştiriyor. Bütün her şeyi değiştiriyor. Ee, yine hava ulusu, ateş ulusu. Sonra e, toprak ve ne vardı? Ateş, su, bir de su ulusu var. Karşıma ilk ne çıkarsa o ulusa dönüşeceğim. O ulusa dönüşeceğim. Aşağıda unutmazsam eğer bir de siz hatırlatırsanız e, indirme linki olacaktır. Hemen sizle beraber kuralım. Burasında e, Avatar The Console Bender yapalım değil mi? Güzel oldu. E, Survival burası. Hileleri her zaman açarım ben. Bonus chest'imiz olsun. Burası olsun, burası olsun. Burayı da Console Bender yazalım. İnşallah adada atmaz. Ada, ada gibi bir yerde atarsa direkt çıkarım söyleyeyim. Hani çünkü adaları hiç sevmiyorum. Oradan yüzde yüze geç falan filan zor. Ee, bu videoda kaç like gelsin isterim? Ee, bir yedi yüz like gelsin ve devamını hemen haftada iki, iki tane üç tane video gelecektir bu seriden. Çünkü çok çok e, severim hani Avatar'ı da her zaman izlemişimdir. Birincisini ve ikincisini yani. Zaten bir tane Avatar var. The işte Airbender Avatar, bir de Korra var. İkisini de izledim. İkisi de bitti maalesef. <laughs> Evet. Doğduk. Biz savaşın ortasında doğmak istemezdim daha doğrusu. Çünkü savaşlar oluyor çünkü iki ulus arasında. Sürekli savaşlar oluyor. Hop, oyun bir kastı çünkü bir yüklemesi gerekiyor map'i. Sesler nasıl benim? Sesler iyiymiş. Okey. E, bu arada e, Avatar'dan başka Mo Creatures, bir de Damage Indicators modu var. Ha, o güzel çıktı itemlerimiz. Tabii ilk başlarda böyle biraz sıkıcı olaylar olacak. Kusuruna bakmayın. Normaldir. O coinlerimiz var. Çok güzel. Bu oyun Getting Wood.
Neyse. Ee, bu, bu seride fazla sabit durmayacağız. Apa. Apa. Yani şey, bizon. Bizon bulduk. Ee, üzerine binebiliyor muyuz bilmiyorum. Modu daha önce oynamadım sanırsam. Ama binemiyoruz sanırsam, evet. E, biraz ağaç kıralım tabi. Ağaç önemlidir. Biraz ağaç kırdıktan sonra o bizonun yanına gideceğim. Belki bir hava ulusuna rastlayabiliriz. Hava ulusu da, e, ikinci sevdiğim şeydir, ulustur. Birincisi tabii ki de toprak. Abi toprak kadar iyi bir şey yok. Toprak bilmek. Altın ya, her yer toprak zaten. Tabii şehirlerde biraz zor ama. Hemen şuraya, e, pardon. Hıçkırdım. <laughs> Yanlış anlamayın. Şuraya hemen bir tane crafting table yapalım. E, hop düştü. Şuradan da taş kıracağım birazcık. Oyunun kasmasının nedeni map'i yüklüyor şu an. E, birkaç, e, adım atarken kasacaktır büyük ihtimalle. Yani bunun için yapıyorum ki ben. Birazcık taş kıralım. Tahtayla kırıyorum çünkü ilkten tahtayı bitirelim. Domuzcuk. E, bu seri çok sevilecek gibi geliyor bana. Zaten, e, siz de modlu serileri sevdiğiniz için bu da biraz farklı. Türkiye'de birkaç kişi de gördüm ben bu modu oynayan. Tabi böyle bir sürü seriye başlayabiliriz. Mesela örnek vermeyeyim. E, sonra siz soruyorsunuz sürekli bu seri ne zaman gelecek, bu seri ne zaman gelecek diye. E, ileride bu seri bitince hemen farklı, farklı bir modlu seriye geçeceğiz. Bir mod olacak ama işte böyle bütün dünyayı değiştirebilen modlar olacak. Ee, biraz sakin sakin olacak ilk başlarda tabii. Birazcık daha fazla kırarsam. Şu slotu da kırayım. Rahat rahat, ee, yani hareket edelim. Easy mi? Easy de kalsın. İlk gün fazla kapışmaya girmek istemiyorum. Hani moddaki itemlar birazcık şöyle göstermek istersem. Mod avatar. Hani bayağı bloklarından tutalım. Her şey ne var yani. Saldırgan şeyler var mı emin değilim. Uluslar. Galiba ateş ulusu saldırgandı birazcık hatırlıyorsan. Ben yine de kimseye vurmamaya çalışacağım. Onların yere gidersem yağmalayabilirim ama vurmam. O kömür var, çok güzel. Kömürü hemen sömürelim oradan. Buradan bir, e, kılıç yapalım. İlk başta kılıç yapmak istiyorum. Sonra bir balta. Küreye ihtiyaç duymuyorum ilk başlarda ben. Sonradan bir ev yaparken veya bir, yani kürek lazım değildir. Evet, bunu da kıracağım. Ee, gördüğünüz seed'le konsol bender. Bunu tek modda değil normal bir Word açarken de yazabilirsiniz. Me-, mekanı beğendiyseniz onu oraya yazarsanız çıkacak olan yer aynı burasıdır. Evet ama yapılar tabii ki de olmayacak. Hmm, buralarda bir köy bulursam çünkü gerçekten çok sevineceğim.
Bayağı da fazlaymış kömür damarı. İnşallah buradan aşağı gitmiyordur ya. Sevmiyorum kömür kalmayı da. Buldum mu da bırakamıyorum işte. Yukarıda yine kömür var. Bırakacağım onu maalesef. Kömür. Bırak ya da bırakmayacağım ya. Ya kömür abi bu. İlk başlarda en lazım olan şeyler kömürdür yani. Sonra demir falan öyle gidiyor. Halen daha yukarıdaki e, bizonu düşünüyorum ben. Evet, kırıldı. Gerisini sonra kırarım. Gel, belki unutmazsam eğer. Hey bizon. Gece olmadan da hemen bir yere sığınmak istiyorum. Büyük ihtimalle burada bir hava ulusu vardır. Bizon. Flying bizon. Uh. Bindim. Bizona bindim. O orada bir köy var. Bizona bizon. Abi. Wood, mood happy. Mutluymuş şu an. Uh, iki tane köy yan yana. Uçuyor mu bu? Oo. İnek sesi çıkartan bir bizon. Bizon. Sakin ol dostum. Oh! Şş, çok çok vur. Lan! Lag yapar mı ki öyle durma sonra? Neyse. <laughs> Köy buldum iki tane. Onları hemen sömüre... Oh, güzel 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 güzel, çok güzel. Birazcık melon. Bunları hemen sömürmeliyim. Hop, kastı. Yine köy yüklüyor sanırsam. Bir şeyler yüklüyor. Bir build yükledi şu an eminim. Çünkü bu kadar kasması tek öyle olabilir. Galiba ben Mo Village köyünü modunu burada unutmuşum, save'ini. Neyse. E, seride Mo Village modu da var. Onu da unutmayalım. Hacı geçebilir miyim? Teşekkür ederim. Kitapları al- almayacağım ya, kitaplar. O kadar önemli değil. Ama bir hava ulusu ya da bir ulus bulsaydım çok güzel olabilirdi. Bizon var dedim. Çok sevindim. Ulus falan bulacağız. Çıkan bir şey. Bari bir tane demirciniz var mı? Acaba. Bu kadar büyük bir köyde demirci yok mu ya lütfen? Şaka mısın? Abi demirci yok köyde. Şurada var mı? Var, buradan gördüm. Var mı? Örümcek sesi var. Örümcek... Oha, evin içinde örümcek var. Neyse, benim yapacağım bir şey yok. Sıkıştın artık orada örümcek. Bizonu da al alsam mıydım yanıma? Neyse ya, bizon kalsın. Orada bilik mi var bir sürü? Uh, bilikten yol. Abi bu More Village modu ee, sıkıntı yaratabilir bizi. Çünkü bir sürü köy çıkacak etraf ee, önümüze. O, kömür mü? Kömür mü? Abi değişik değişik köyler.
Neyse, çok fazla yemeği. Ah, bir ulus. Hava ulusunu bulduk. Çok güzel. Hava tapınağını buldum. Hava tapınağını buldum, evet. Geldik buraya da. Ee, burada bir evet evet şeyler var böyle. Selam. Selam. Bana vuracağını sandım, çok korktum lan. İşte bu ya. Air glider var. Bunlar uçabiliyorsunuz. Çok güzel bir şey. Şimdi ilk ulusumuzu bulduğumuza göre ben ne bulsam onu yapacaktım. Bending Air yazıyor. Yani Bending Air. Airbender olduk şu an biz. Ee, bakalım neler varmış skill olarak. Tamam. Bunlar da bizim şeylerimiz oluyor. Adept Spring. Uuu, ileri itiyor. Ha, bu da havaya sıçratıyor. Uh, uçuyorum ya. Bakın bakın, bu çok güzel bir mod hani. <laughs> Şuna bakar mısınız abi? Çok güzel ya. Up, hasar yedim. O rüzgar koşusu. Bunlar çok gerekli olan e, dört beş tane şey, e, <laughs> oğlum çok güzeller. Şeyler, e, ne diyebilirim? Büyü mü diyeyim artık? Özellik mi? Tam olarak ne ad vereceğim bilmiyorum ama yani çok önemli şeyler bunlar. Evet, e, hemen buradan alacağım başka bir şey var mı? Hop. Rice grain. Moon. Light. Bunu da alayım ya. Lazım olur illaki. Bunlarda bir şey var mı acaba? Yok. Bir high jump atalım. Wind run. Rüzgar koşusu deniyor herhalde buna. Uf, çok hızlı. Çok güzel. Run super fast yazıyor zaten. Ya modun en önemli özelliklerinden bir tanesi de budur. O güzel bir maden buldum. Hemen şunları dizeyim şöyle, çok kötü duruyor. Ben böyle dizerim her zaman survival'da. Böyle yemek. Şuraya da torç alırım. Evet. Hey gel. Bir de bu zonları kesince herhalde içine otuz beş tane et düşüyor diye hatırlıyorum ben. Ben oynamadım dedim değil mi? Oynadım ben bunu ya. Çünkü şeyde oynamıştım. Ee, bir kere de, bir kere daha video çekmeyi denemiştim. O zaman oynamıştım derken bir tane demir buluyoruz burada. Hemen alırım. Sadece bunlar şey kaçma mekanizmasıydı. Bunların vuranları da var. Yani bayağı iyi şeyleri var. Bence en kötüsü burada ateş. Çünkü kendinize de vurabiliyorsunuz. Giyeceksiniz bir e, ateşten e, iksir yapacaksınız. Ateşten korunma iksiri ya da ona benzer şeyler yapmanız gerekiyor bu modda. Hani ateş ulusuna geçerseniz eğer.
Zombi. Zombi. Ses kastım zombiye ya. Bu arada o, e, bizonun iki yüz canı vardı. Yan ya sen. Benim ilgilin yok senin. İlk bölümde madene girmek ne kadar mantıklı emin değilim. Hop, orada da hemen demir var. Git be. Terbiyesiz şey. Ay. Evet böyle. Madene girmişken hazır demirleri topladım. Fazla aşağı inmeyeceğim. Kömürleri bile almıyorum gördüğünüze göre. Bir de map modunu yüklesim var benim şu an. Reis mini map modunu falan ne bileyim. Yani böyle, e, şeyler koyabileyim. Nerede ne var? Oh witch. Hi witch bitch. Hi witch bitch bitch. Ne? Slowness mı? <laughs> Slowness'ı bugladım ya. Glass bottle'a ihtiyacım yok tabii ki de. Şu an görme sıkıntınız olabilir. Hemen bir kömürden torç yapalım. Oh yeah. Aa, arkamdan şey çıkıyor. Çok güzel ya. Adamlar her şeyini düşünmüşler. Ve herhangi bir mana gibi bir şey de yok ha. O benim mi şeyim? Yoksa merhaba, merhaba Creeper. Oyun kastı ve patladı. Hemen yukarı hop çıkamadım. Aman ne gerek var ki. Hop. İşte bu. Hemen şu havalusunun olduğu yere gidersem rahat rahat u-, u-, uyuyabilirim. Herkes bir ya-, e, uyuma telaşı var bunlarda da. Uçalım şöyle onların tarafa. Oh. <laughs> Kafa attım resmen bloğa. Tamam, hemen uyuyalım. Sabah olsun. Videoyu da ilk bölümde burada kapatalım. Bir dahaki bölümde büyük ihtimalle, e, biraz daha demir toplayıp, hatta ben bir dahaki bölüme biraz aşağıda madende gezerim. Demir falan toplarım orada. Sonra bir, e, yine hemen buradan ayrılmamız gerekiyor. Çünkü çok gezingen olmamız lazım. Monster mı? Kim var abi? Gezingen olmamız lazım dediğim gibi. Sonra etrafta sürekli şey yapacağız. Kim var monster? Bunlar bizim monsterlar. Bunlar canavar olarak mı sayıyorsunuz? Hadi canım. Yapma ya. Neyse bunları alıp gidelim.
Uh. Şu tarafa doğru gideyim. Güzel bir tane ev bulursam eğer. Güzel bir tane dedim şöyle. Hop. Bir sürü zombi gelmeye başladı. Zombilerin kokusunu, şey, e, villager'ların kokusunu aldılar. Şuraya gideceğim ya. Şurası çok güzel. Hadi bir. Evet, tak indik. Bir örümcek sesi. Kafasına düştüm. Hayatını kurtardım pis örümcek. Ay pis örümcek diyorum. Hatta. Ne yapıyorsun orada? İn aşağı. Hop. Hıyar. Hemen uyuyalım. Yatıyor. Evet. Tamam, uyanmışız. Evet. E, bu bölüm bu kadar. Biraz konuşmadım. Hani konuşmadım değil. Aslında en konuşmak istediğim şey bölüm buydu. Dediğim gibi yedi yüz like gelirse, e, yeni videoyu atarım. Gelmezse de atacağım büyük ihtimalle. Çünkü başladığım seriyi bitireceğim. E, bu arada, e, ba-, videonun başında belki bir intro vardır, yoktur. Bunu sonradan düşüneceğim. Intro da şeyle alakalıdır herhalde. Olduysa da görmüşsünüzdür ben niye konuşuyorsam. Yoksa da, e, bir dahaki bölüme kesin vardır. E, bu bölümden bu kadar. Başka bir görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.